Merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle Euro Truck iki oynuyoruz. Simülatör iki. Büyükle götüreceğiz onu.
Aa,
Büyük götüreceğim ben ya sadece. O büyük de bana. Evet, deneme yürüyüşü. Zaten benim ebesti.
bak oyuna başlama Ahmet abi.
Başladım bile.
Bak başlama şimdi.
Yük götüreceğim, bunu video olarak koyacağım YouTube'a. Hep yirmi üçe çekiyorum.
Ahmet.
Sonuna kadar gitsin.
Bana oyun açar mısın Ahmet abi?
beş kadar alayım. Hadi yüklen. Esem onu elleme.
Ahmet. Abi.
Efendim.
Oyun açar mısın?
Hayır, şu anda video çekiyorum.
Bana oyun aç.
Hayır.
Yoksa sana döverim.
Evet.
Hı? Döverim.
Yanımda kardeşim var.
Döveceğim ya.
Ama oynamıyor. O yanımda sadece. Şey direkt şey veriyor. Ve hasar almadık. Değil. Aynen. Duvarda.
Anne.
Mantırıymış. Sen.
Oyun istiyor.
Mantırı. Döndür döndür döndür. Hep kötü yükler taşır mantırları. Bir hasar sadece bir hasarda alabilecek kadar. Ay, hasar almışım sadece. Arkadaşlar. Bir yana drift and yana drift and yana. Ben çıkıyorum abiler. Tamam, yola çıktık. Arkadan az kalsın vuracaktım bak, vurmadım, acıdım bugün. Ya da acımıyorum. Kendi tırıma acımıyorum ama hiç acımadım. Karamiye. Hadi biraz konuşalım. Ne? Video çekiyorum. Ben ne? Bismillah.
Herkes öyle diyor. Şimdi... Vay be. Süpermiş be. Bu ne lan? Video iki dakikada bitti. Dakika bile değil lan. Çok hızlıyım. Anne video açık.
Birazdan gidecek yeter. Birazcık
Anne videom bitecek şimdi bak.
Bitince ben.
Zaten şimdi bitiyor ki video. Arkadaşlar video koyarken yani hadi yana video bitti ki. Ve otoparkımızı da yaptık. Çok iyiymiş. Biraz hasar almıştık. Evet değil mi? Gerçekten oyun onu etkinleşti.
Lakin bu durum huzurunu bozacaksa karşında benim.
Asıl çocuktur
Adınız ne sizin?
Hoşçakalın. Hoşçakalın.